Beyler söylemiştim size. Bakın sevgililer günü geldi, çattı. Kimisi pahalı hediyelerle kutladı bu on dört Şubat'ı veya kutlayacak hala. Kiminin de ne bir çiçek vereceği ne de sarılıp gününü kutlayacağı bir aslında sevgilisi vardı. Onlar da kentin yalnızları efendim. Bu haberin özneleri yani. TÜİK verilerine göre sayın seyirciler, Ankara'da yalnız yaşayan üç yüz yetmiş beş bin kişinin sevgililer gününü nasıl geçirdiğini araştırdık biz de.
Şimdi tutun kollarımdan düşerim şimdi.
Herkesin sevgisi olacak diye bir kaide yok. Böyle de mutluyum.
Yalnızım dostlarım, yalnızım yalnız.
Yalnızlık bugün de on dört Şubat. Ben de yalnızım şu anda. <laughs> Yani bekliyoruz işte, bakalım olursa olur, kısmet bu işler.
Yani bir olmayı mı tercih ederdiniz?
Yani tabii ki de ruh eşimi bekliyorum.
Biz de yalnızız arkadaşlarımızla. Burada yabancıyız zaten. Üzücü, ne diyeyim.
Keyif vermiyor değil mi yalnızlık?
Asla.
Çiçek vereniniz yok mu?
Çekmediğim dert ile çile kalmadı.
Sevgililer günü geldi. Sevgilisi olanlar en değerlilerini çiçeklerle, hediyelerle sevindirdi.
Bugün on dört Şubat Sevgililer Günü. Kimisi birbirine pahalı hediyeler aldı, kimisi sevgisini bir gülle ifade etti. Ama bugünü yalnız geçirecek olanlar da var. Onlar ise yalnızlar.
O eski halimden eser yok şimdi.
TÜİK verilerine göre başkentte tam üç yüz yetmiş beş bin kişi yalnız yaşıyor. Yani Sevgililer Günü onlara uğramadı.
Yalnız da yalnızlığın ortası. Şu anda sevgilim ama hala sevgililer günümü kutlamadı. Seni, Seni seviyorum Emre. <laughs>
Belki akşam kutlayacaktır, yalnızlıktan kurtulacaksınızdır.
İnşallah.
Daha gün bitmedi, hala on dört Şubat.
Evet. Ama on dört Şubat yani çok da önemli değil. Her gün kutlaması gerekir aslında seven insanın.
Bugün için eşimizden ayrıyız, eşlerimizden diyeyim.
Bir günlük bir yalnızlık, birkaç günlük.
İki üç gün sonra birlikteyiz.
Ona bile tahammül edemiyor musunuz?
Zor. <laughs> Zor.
Yalnız yaşayan kişilerin sayısı gün geçtikçe artıyor. TÜİK açıkladı. Türkiye'de yaklaşık beş milyonun üzerinde insan yalnız yaşıyor. Bu rakam Ankara'da üç yüz yetmiş beş bini aşmış durumda.
Yalnızlığına üzülmediği gibi bunu bir avantaj olarak görenler de vardı.
Evet, o üç yüz yetmiş beş bin kişi arasında işte benim. Ama bu konuda aslında e, üzgünlüğüm yok. Aslında mutluyum yani. Herkesin sevgisi olacak diye bir kaide yok. Böyle de mutluyum.
yirmi yıl önce geldim. Tabii ki sevgili buldum. Sonra eşli oldu ama hala sevgililer günü kutluyoruz biz onunla.
Herkesle yol arkadaşlığı yapılmaz. Onun için güzel insan çıkarsın karşınıza sizin de. Tüm yalnızların karşısına.
O halde ben de sizlerden tavsiyemi aldım. Yola çıkıyorum. Hoşça kalın.
Yolun açık olsun.
<laughs> Sağ olun.
Tutun kollarımdan düşerim şimdi. Yalnızım dostlarım.